Selamlar dostlar, yeni bir laptop tavsiyeleri videosuna hoş geldiniz. Bu videoda altı bin beş yüz T L ile on iki bin beş yüz T L arasındaki laptoplara bakacağız. Bu videodaki laptopların kategorisi oyun, mühendislik, video kurgu, render kısmına hitap ediyor. Yani siz ağır işlemlerle ilgileniyorsanız kesinlikle bu video tam size göre. Videoya geçmeden önce kısaca dolar kuruna değinelim. Bugünün tarihi on altı Ekim, dolar kuru dokuz nokta otuz, yani dokuz buçuğa yaklaşıyor. Laptop tavsiyeleri videomuzu çekelim, hem de laptop fiyatlarına bakalım. Dolara kıyasla nasıl bir değişiklik söz konusu, buna göz atalım. Şimdi lafı çok fazla uzatmayacağım. Direkt videomuza başlayalım. İlk laptopumuz Lenovo'nun laptopu. Burada baktığımız zaman karşımıza i beşli bir işlemci çıkıyor. Yani i beş onuncu nesil G bir işlemcisi var. Yani buradaki işlemci güçlü bir işlemci değil. Bunu baştan söyleyeyim, fakat orta oyunlarda size sıkıntı çıkarmayacak bir işlemci. Yani öyle çok yüksek oyunlar oynamayacağım ya da render kısmında çok yüksek boyutlarda çok uzun sürelerde render almayacağım diyorsanız buradaki işlemci işinizi görecektir. İşlemci kısmına geçiyorum. RAM miktarı artık en az on altı olması lazım, fakat günümüzdeki fiyat artışlarına baktığımız zaman on altı gigabayt RAM'li laptoplar oldukça pahalandı. Dolayısıyla daha alt fiyatlarda mecburen sekiz gigabaytlı laptopları sizlere öneriyorum. RAM kısmını da geçiyorum. Depolama kısmında bir terabayta yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir hard disk'te S S D miktarı mevcut. Yani depolama kısmında sıkıntı çekmezsiniz. Onun dışında buradaki ekran kartı M X üç yüz otuz. Yani günümüzdeki orta oyunların hepsini açarsınız. Orta ayarlarda hepsini akıcı bir şekilde oynayabilirsiniz. Fakat ayarları bir tık yükselttiğiniz zaman buradaki ekran kartı işinizi zorlaştıracaktır. Çünkü günümüz piyasasındaki oyunlar için artık M X üç yüz otuz ekran kartı düşük diyebiliriz. Yani buradaki laptop artık bu fiyata günümüzde alınabilecek laptoplardan bir tanesi. Markada Lenovo. Baktığımız zaman tasarımda katlanabilir özelliğine sahip. Onun dışında bilgisayarın tasarımı yine fena değil. Yani baktığımız zaman buradaki laptop biraz ofis laptopunu andırıyor, fakat buradaki laptopta oyunda oynayabilirsiniz. Bu laptopu geçiyorum. Diğer bir laptopa bakalım. Diğer bir laptop Casper markasına ait. Baktığımız zaman içerisinde i yedili bir işlemci var. i yedi onuncu nesil H serisi bir işlemci mevcut. on altı gigabaytlık bir RAM miktarı var. iki yüz kırk gigabaytlık bir S S D söz konusu. Bunların dışında da bu laptopta bin altı yüz elli Ti ekran kartı mevcut. Şimdi buradaki fiyat sekiz bin altı yüz T L. Bu laptop tavsiyeleri videosunda benim favori laptoplarımdan bir tanesi buradaki laptop olur. Çünkü buradaki laptop hem işlemcisi hem RAM'i hem de ekran kartıyla buradaki fiyatı günümüz piyasasında gerçekten hak ediyor. Çünkü işlemci çok sağlam, RAM miktarı yeterli, depolama kısmı bir tık düşük fakat başlangıçta yeterli. Ekran kartı da yine orta oyunlar için, orta programlar için yeterli olacaktır. Şimdi buradaki laptopun tasarımı da fena değil. Bildiğimiz klasik Excalibur kasası karşımıza çıkıyor. Yani buradaki laptop fiyat performans laptoplarından bir tanesi. Dediğim gibi buradaki özellikler için buradaki fiyat günümüz piyasasında oldukça iyi. Doların dokuz buçuğa yaklaştığını düşünürsek. Yani buradaki laptop Benim bu videodaki favori laptoplarımdan bir tanesi. Diğer bir laptop M S I'nin laptopu. Burada baktığımız zaman karşımıza A M D'nin Ryzen beşli işlemcisi çıkıyor. A M D Ryzen beş dördüncü nesil bir işlemci var. Buradaki işlemci de Casper'da olduğu gibi altı çekirdek on iki threadlik bir işlemci parçacığına sahip. İşlemci konusunda sıkıntı çekmezsiniz fakat buradaki işlemci biraz fazla ısınabilir. Haberiniz olsun. RAM miktarı sekiz gigabayt, S S D miktarı beş yüz on iki gigabayt ve burada R X beş bin üç yüz M var. Yani buradaki ekran kartı oyunları açar, oyunları akıcı bir şekilde çalıştırır. Fakat iki K'ya dört K'ya çıktığınız zaman ekran kartı da zorlanmaya başlayacaktır, ısınmaya başlayacaktır. Bilgisayarınız ısınmaya başlayacaktır. Dolayısıyla buradaki ekran kartı günümüz oyuncu laptopları için ideal bir ekran kartı. Yani Intel tarafında bin altı yüz elli, bin altı yüz elli Ti ile kafa kafaya diyebileceğimiz bir ekran kartı. Bunların dışında buradaki laptopta on beş nokta altı standart laptop oyuncu ekranına sahip. Yani baktığımız zaman laptop fena bir yapıya sahip değil. Fiyat dokuz bin T L. Özelliklere baktığımız zaman RAM dışında ben bir eksik göremiyorum. Yani buradaki RAM on altı olsaydı buradaki laptopta günümüz piyasasında kesinlikle fiyat performans laptoplardan bir tanesi olurdu. Yani bu laptop bundan bir iki sene öncesinde maksimum yedi bin lira, yedi bin beş yüz T L'ye satılırdı. Fakat doların artmasıyla, fiyatların artmasıyla buradaki fiyatlar da inanılmaz şekilde artmaya devam ediyor. Bir sonraki laptop Acer'ın laptopu. Burada baktığımız zaman karşımıza i beşin dokuzuncu nesil işlemcisi çıkıyor. Yani buradaki işlemci birazcık eski. dört çekirdek sekiz threadlik bir işlemci. Yani bu laptopu tercih etmektense bu laptopu tercih etmek bana daha avantajlı geliyor. Sadece işlemciye bakarak bunu söyleyebiliyorum. RAM miktarı sekiz gigabayt, depolama kısmı iki yüz elli altı gigabayt, ekran kartı olarak bin altı yüz elli Ti var. Baktığımız zaman yine on beş nokta altı inçlik bir ekran karşımıza çıkıyor. Yani buradaki kasa tasarımı ve buradaki işlemci diğer özellikler açıkçası buradaki fiyatı çok hak etmiyor. Fakat günümüzdeki fiyat artışlarını düşündüğümüz zaman bu laptopu da bu listeye eklemek istedim. Yani kasanın bu kısmı birazcık fazla ince. Yani laptop soğuma kısmında da birazcık sıkıntı çekebilir. Fakat dediğim gibi sadece oyun oynayacağım, buradaki RAM ve S S D'yi biraz arttırırım diyenler buradaki laptopu tercih edebilir. Tekrardan hatırlatayım. Buradaki işlemci biraz eski bir işlemci. Yani i beşli bir laptop alacaksınız. En azından bir onuncu nesil tercih edin ki işlemciniz bir tık daha yeni olsun. Buradaki laptop hem tasarım hem fiyat hem de özellik konusunda benden geçerli not almadı açıkçası. Fakat günümüz piyasasında fiyat artışlarını düşünürsek buradaki laptop da bir tık tercih edilebilir. Bir sonraki laptop Asus'un laptopu. Burada baktığımız zaman laptop gayet fiyakalı bir şekilde karşımıza çıkıyor. Yani oldukça havalı bir laptop tasarımı karşımıza çıkıyor. Tasarımdan ziyade özelliklerine baktığımız zaman içerisinde A M D Ryzen yedi dördüncü nesil H serisi bir işlemci var. Yani sekiz çekirdek on altı threadlik mükemmel bir işlemci mimarisi karşımıza çıkıyor. Yani performans konusunda bu işlemci kesinlikle size sıkıntı çıkarmaz. RAM miktarı on altı gigabayt, S S D miktarı beş yüz on iki gigabayt ve içerisinde bin altı yüz elli ekran kartı mevcut. Buradaki fiyat on bin T L. Fakat buraya bir sekiz gigabayt daha takıp on altı yaptıktan sonra buradaki laptop gayet keyifli bir şekilde kullanabilir. Yani günümüzdeki fiyat artışlarını düşündüğümüz zaman buradaki işlemci ve buradaki kasanın tasarımı Markanın bir havası buradaki fiyatı hak ediyor diyebilirim. Baktığımız zaman ekranda yüz kırk dört hertzlik tazeleme hızına sahip. Yani bu listede fiyat performans laptoplar açısından bu laptop da benim diğer favori laptopum diyebilirim. Malum günümüzde fiyatlar çok hızlı bir şekilde artıyor. Dolayısıyla böyle bir işlemciyi bulmuşken, işlemci bildiğiniz üzere değişmeyen bir parça. Dolayısıyla böyle bir işlemci bulmuşken ve böyle bir tasarımı bulmuşken buradaki fiyat on bin T L'ye bence değerlendirilebilir. Bir sonraki laptop Lenovo'nun laptopu. Burada karşımıza i beşli bir işlemci çıkıyor. Yani dört çekirdek sekiz threadlik bir işlemci var. Yani işlemciye bakarak ben şunu söyleyebilirim. Bu işlemciyi tercih etmektense kesinlikle buradaki işlemciyi tercih ederim. İşlemci birazcık eski bir işlemci, çekirdek sayısı, thread sayısı düşük bir işlemci ama oyun konusunda sıkıntı çıkarmayacak bir işlemci. Yani video kurgu render kısmında biraz zorlanabilirsiniz. Oyunlarda da herhangi bir sıkıntı çıkarmaz. RAM miktarı on altı gigabayt, beş yüz on iki gigabaytlık bir S S D var ve burada bin altı yüz elli ekran kartı mevcut. Yani buradaki fiyat açıkçası bana bir tık fazla gelmedi değil. Yani ben bu laptopu tercih etmektense bu laptopu tercih ederim. Ama baktığımız zaman da burada on altı gigabaytlık RAM yerine sekiz gigabaytlık RAM var. Onun dışında depolama ve ekran kartı konusu aynı. Yani burada özellikten ziyade markada laptop alma konusunda etkili diyebilirim. Bazı kişiler Lenovo sever, bazıları Asus sever. Burada tamamen karar size kalmış. Bir sonraki laptop yine Lenovo'nun laptopu. Burada karşımıza bin altı yüz elli Ti çıktı. Dikkatimi çeken ilk detay bu oldu. Onun dışında depolama kısmı arttı. bir terabayt arttıksa iki yüz elli altı gigabaytlık bir S S D karşımıza çıkıyor. İşlemci yine aynı. Depolama kısmı da RAM miktarı da yine aynı. Yani baktığımız zaman burada fiyat on bin T L, buradaki fiyat on bin yüz T L. Buraya daha fazla depolama alanı geliyor. Bunun dışında buradaki bin altı yüz elli, burada bin altı yüz elli T L oluyor. Yani yüz lira için kesinlikle değer. Bu laptopta karar kılacak olanlar yüz T L daha fazla verip bu laptopu tercih edebilirler. Diğer bir laptop Acer Nitro'nun laptopu. Burada baktığımız zaman karşımıza i beşli bir laptop çıkıyor. i beş onuncu nesil H serisi işlemci karşımıza çıkıyor. Buradaki işlemci dediğim gibi çok kuvvetli bir işlemci değil fakat oyunlarda kasma, donma vesaire yaşatmaz. RAM miktarı on altı gigabayt, yani artık klasik bir RAM miktarı değeri çünkü sekiz gigabayt oyunlarda, render'da, kurguda vesaire yetmiyor. Bunun dışında depolama kısmı beş yüz on iki gigabaytlık bir S S D'ye sahip. Bunun dışında ise buradaki laptopta bin altı yüz elli Ti mevcut. Yani buradaki laptopta bundan iki yüz sene öncesinde taş çatlasın yedi bin T L, yedi bin beş yüz T L idi. Fakat fiyata baktığımız zaman artık on bin beş yüze dayanmış durumda. Yani bu tablo kötü bir tablo. Gençlerimiz daha iş hayatına atılmamışken bu kadar parayı bulup böyle laptoplara sahip olması çok mümkün değil. Maalesef fiyatlar her geçen gün artmaya devam ediyor. Diğer bir laptopumuz H P'nin laptopu. Burada direkt işlemci dikkatimi çekiyor. Baktığımız zaman içinde i yedi onuncu nesil bir işlemci var. Yani altı çekirdek on iki threadlik bir işlemci. sekiz gigabaytlık bir RAM miktarı var. Yani artık on bin beş yüz T L verip sekiz gigabaytlık bir laptop almak nasıl bir saçmalık, bunu artık çözebilmiş değilim. Yani bir laptop alacaksınız, on bir bin beş yüz T L veriyorsunuz ve karşılığında size sekiz gigabaytlık bir RAM veriliyor. Gerçekten kötü bir durum. Yani bu laptop tavsiyeleri videosunda genelde on altı gigabayt RAM'li laptoplar kullanmaya çalıştım. Fakat diğer özellikler iyi olduğu için bu laptopu da koymak istedim. Sonuçta RAM miktarı artırılabiliyor. Diğer özellikler iyi olduğu için dediğim gibi bu laptopu koydum. Buradaki RAM miktarı çok olmadı. Bunu söyleyeyim. S S D miktarı beş yüz on iki gigabayt ve içerisinde bin altı yüz elli Ti ekran kartı mevcut. Burada yine yüz kırk dört hertz olduğunu belirtmişler. Yani bu laptop işlemcisi için alınır. Onun dışında alınacak çok bir şey yok. Çünkü buradaki fiyat da az değil. Yani dediğim gibi bu laptop iki üç sene öncesinde taş çatlasın yedi buçuk sekiz bin T L'ydi. Fakat burada da üzerine bir hayli koymuş. Yani ben günlük hayatta oyun oynayacağım, boş zamanlarda video yapıp render alacağım ya da tasarımla ilgileneceğim diyenler buradaki laptopu tercih edebilir. Fakat bu laptop alacaksanız kesinlikle bunu on altı yapmanızı tavsiye ederim. Yani buradaki fiyatı işlemci dışında diğer özellikler çok fazla hak etmiyor fakat mevcut laptop piyasası böyle seçenekleri karşımıza çıkarıyor. Umarız ki buradaki fiyatlar ilerleyen dönemlerde düşüş yaşar. Bir sonraki laptop M S I'nin laptopu. Burada baktığımız zaman karşımıza i yedili bir işlemci çıkıyor. altı çekirdek on iki threadlik bir işlemci parçacığına sahip. Yani buradaki RAM miktarı da artık on altı olmalı. Çünkü bir laptopa on iki bin T L veriyorsunuz. Karşılığında sekiz gigabaytlık RAM miktarı hoş bir değer değil. Yani alım gücünün bu kadar düşmesi gerçekten beni de çok rahatsız ediyor. on iki bin iki yüz T L veriyorsunuz. Karşılığında size sekiz gigabaytlı bir laptop veriliyor. Yani yurt dışında siz on iki bin dolara en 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 kral laptopu alırsınız. Yani bildiğimiz en kral, piyasadaki en son modelli laptop alırsınız. Ve artık o size ömür boyu, belki çocuklarınıza kadar o laptop yeterli olacaktır. Hani Türkiye'de alıyoruz, üç dört sene sonra özellikleri iyice eskimeye başlıyor, değiştirmeye çalışıyoruz vesaire. Dediğim gibi on iki bin dolara bir laptop alacak olursanız kesinlikle o artık ömürlük bir laptop olur. Bu arada birim fiyatla değerlendiriyorum. Yani on iki bin doları T L ile çarpmayın diyorum ve bu konuyu çok irdelemiyorum. Özelliklere dönecek olursak içerisinde beş yüz on iki gigabaytlık bir S S D var. Ekran kartı da bin altı yüz elli. bin altı yüz elli Ti olsaydı daha güzel olurdu. Hani baktığımız zaman yine on iki bin T L'ye hak edecek bir ekran kartı yok. Ama buradaki marka da M S I, yani kaliteli bir marka. Dolayısıyla buradaki işlemciden dolayı buradaki fiyat birazcık şişmiş. Yani mevcut laptop piyasasında bu tarz özellikler artık bu fiyatlara satılıyor. Umarız fiyatlar en azından dokuz bine on bine düşer. Hani bir iki bin T L'de olsa umarız fiyat düşüşleri yaşanır. Bir sonraki laptop H P'nin laptopu. Burada baktığımız zaman i yedinin on birinci nesil işlemcisi karşımıza çıkıyor. Yani buradaki işlemci sekiz çekirdek on altı threadlik bir işlemci parçacığına sahip. Burada i yedi on vardı. Burada i yedi on bir oldu. i yedi on bir olunca çekirdek ve thread sayısı altı ile on iki yerine sekiz ile on altı oldu. Yani sekiz çekirdekten on altı thread'e geçtik. İşlemci performansı konusunda yüzde yirmi ila yirmi beşlik bir artış söz konusu. RAM miktarı on altı gigabayt, içerisinde bir terabaytlık bir hard disk ve iki yüz elli altı gigabaytlık bir S S D mevcut. Depolama kısmı yeterli, RAM miktarı da yeterli ve buradaki ekran kartı da diğer ekran kartlarından en azından daha iyi. Yani buradaki ekran kartı çok güçlü bir ekran kartı değil. Oyun konusunda çok çılgın F P S'ler veremez buradaki ekran kartı. Fakat yine oyunları akıcı bir şekilde oynayabilirsiniz. Baktığımız zaman da buradaki tasarımda fena bir yapıya sahip değil. Yani fiyatlar bu şekilde. Umarız ilerleyen dönemlerde buradaki fiyatlar daha da düşer, dolar daha da düşer. Bizler daha düşük fiyatlara buradaki laptoplara sahip olabiliriz. Evet, sizler laptop fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorum kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın ki bana bir destek olsun. Video izleyip de abone olmayanların sayısı epey fazla. Dolayısıyla abone değilseniz artık bir abone olun ki ben de bu tarz videoları daha sık bir şekilde sizlerle paylaşabilecek motivasyona sahip olayım. Evet, bu videoyu da burada bitiriyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.